Zaman, hepimizin içinde yaşadığı ama kimsenin tam anlamıyla tanımlayamadığı gizemli bir nehir. Dakikalar, saatler, yıllar boyunca sürükleniyoruz. Fakat aslında zaman dediğimiz şey nedir? Geçmiş gerçekten kayboldu mu yoksa bir yerde hala varlığını sürdürüyor mu? Gelecek henüz yaşanmamış bir ihtimal mi? Yoksa çoktan yazılmış bir senaryo gibi bizleri bekleyen bir hakikat mi? Kimi bilim insanları zamanı tek yönlü bir yol olarak görür. İleriye doğru akan ama geriye dönmeyen bir çizgi. Ama ya bu çizginin içinde gizli kapılar varsa ya da biz yalnızca tek yönlü olduğunu zannettiğimiz bir illüzyonun içinde yaşıyorsak? İnsanlık tarihi boyunca zaman yolculuğu hep aynı soruyu sordurdu. Geçmişe gidip hataları düzeltebilir miyiz? Yoksa geleceğe gidip kaderimizi önceden görebilir miyiz? Edebiyat ve sinema bu hayali defalarca işledi. H G Wells'in ZamanMakinesi romanından günümüzün modern bilim kurgu filmlerine kadar İnsanlığın hayali hep aynıydı. Zincirlerimizi kırıp zamanı aşmak. Ama belki de asıl soru şu: zaman yolculuğu gerçekten mümkün mü? Yoksa sonsuza dek peşinden koşacağımız fakat asla yakalayamayacağımız kozmik bir serap mı? Bilim bize diyor ki, zaman sabit bir akış değil, esneyebilen, bükülebilen bir boyut. Einstein'ın görelilik teorisine göre hız arttıkça zaman yavaşlar. Bir astronot ışık hızına yakın bir yolculuk yaparsa dünyadaki insanlardan çok daha yavaş yaşlanır. Buna ikiz paradoksu denir. İkizlerden biri dünyada kalır, diğeri ışık hızına yakın bir yolculuk yapar. Geri döndüklerinde uzay yolculuğu yapan ikiz daha genç kalır. Bu, geleceğe yolculuğun aslında fizik yasalarının içinde gizli olduğunun kanıtıdır. Bugün bile bunun küçük örneklerini yaşıyoruz. Dünya çevresinde dönen G P S uydularının saatleri, yeryüzündeki saatlere göre farklı akar. Eğer bu fark düzeltilmezse, navigasyon sistemleri kilometrelerce hata yapar. Yani teknoloji, zamanı bükmenin yalnızca teoride değil, pratikte de mümkün olduğunu gösteriyor. Ama ya geçmiş? İşte orada işler karmaşıklaşıyor. Fizikçiler, uzay zamanın derinliklerinde solucan delikleri adı verilen kozmik köprülerden söz eder. Eğer bu köprüler gerçekten var olsaydı, bir kapıdan girip geçmişe, hatta bambaşka bir geleceğe adım atmak mümkün olabilirdi. Ancak solucan delikleri aşırı derecede kararsızdır. Birini açık tutmak için egzotik madde denen henüz varlığı kesinleşmemiş bir enerji türüne ihtiyaç vardır.
Bununla birlikte bazı teoriler zamanda kapalı eğrilerden söz eder. Yani uzay zamanın kendisi öyle bükülür ki yolculuk yapan biri başladığı noktaya ama geçmiş bir zamana geri dönebilir. Bu fikir paradoksların kapısını aralar. Eğer geçmişe giderseniz kendi doğumunuzu engelleyebilir misiniz? Ve eğer engellerseniz o zaman siz nasıl var olabilirsiniz? Kuantum fiziği ise daha da tuhaf şeyler söylüyor. Parçacıklar gözlemlenene kadar birden fazla ihtimal içinde bulunur. Peki ya zaman da bu ihtimallerden biri olsaydı? Belki de gelecek şimdiden var. Sadece biz onu henüz seçmedik. Bilim, zaman yolculuğunun kapısını aralıyor. Ama o kapının ardına adım atmak şimdilik yalnızca hayal gücümüzün cesaret edebildiği bir yolculuk. Zamanı çoğu kez mutlak bir gerçeklik olarak kabul ediyoruz. Ama ya zaman yalnızca beynimizin ürettiği bir algıysa? Fizikçiler evrenin temel yasalarına baktığında şaşırtıcı bir şey fark eder. Denklemler geçmişi ve geleceği ayırmaz. Matematik için dün, bugün ve yarın aynı anda var olabilir. O halde biz neden yalnızca şimdiyi yaşıyoruz? Cevap, evrenin ikinci büyük yasasında gizli olabilir. Entropi, termodinamik, tamam, bize zamanın yönünü gösterir. Düzen daima dağılır, cam kırıldığında parçalar birleşmez. Bu yüzden zaman ileriye akan tek yönlü bir nehir gibi görünür. Fakat bu da kesin bir kanıt değildir. Bazı bilim insanları evrenin aslında bir simülasyon olabileceğini öne sürüyor. Eğer öyleyse zaman dediğimiz şey yalnızca bir yazılımın bize dayattığı bir kuraldır. Tıpkı bir video oyununda geri alma tuşunun olmaması gibi. Biz de geçmişe dönemiyor olabiliriz çünkü sistem buna izin vermiyor. Belki de zaman yolculuğu evrende gerçekten var. Ama bizim içinde yaşadığımız bu programda erişimimiz kapatılmış durumda. Zaman yolculuğu fikri yalnızca modern bilimin konusu değil. Binlerce yıl öncesine uzanan mitler, kutsal kitaplar ve efsanelerde zamanın sınırlarını aşan hikayelerle doludur. Hindu mitolojisinde evren sürekli yeniden doğan bir döngü içinde anlatılır. Brahma'nın bir günü milyarlarca insan yılına denktir. Brahma uyuduğunda evren yok olur. Uyandığında yeniden var olur. Bu devasa döngüler zamanın doğrusal değil, sonsuz bir daire gibi algılandığını gösterir. İnsan ömrü bu kozmik takvim karşısında yalnızca bir göz kırpmasıdır. Semavi dinlerde ise zamanın ötesine taşan sahneler dikkat çeker. Kur'an'da Ashab-ı Kehf anlatısı yüzlerce yıl uyuyup uyanan gençlerden söz eder. Onlar için zaman durmuş ama dış dünyada yüzyıllar geçmiştir.
Benzer şekilde Tevrat'ta da peygamberlerin bir anda farklı bir zamana taşındığını ima eden pasajlar vardır. İslam mistisizminde ise zamanı aşmak, Allah'ın kudretiyle mümkün olabilecek bir sır olarak görülür. Antik mitlerde de geleceği gören kahinler vardır. Yunan mitolojisinde Delphi kahinleri insanlara henüz yaşanmamış olaylardan söz ederdi. Roma'da ise kehanet kitapları geleceğin sayfalara yazıldığına inanılan kutsal metinlerdi. Bu inanışlar zamanın aslında çizgisel değil, geçirgen bir perde gibi algılandığını düşündürür. Başka kültürlerde de benzer izler var. Aztekler evrenin tekrar tekrar doğup yok olduğuna inanırdı. Zerdüşt inancında ise sonsuz dönüş fikri öne çıkar. Her şeyin defalarca yaşandığı bir evrensel döngü. Bu, modern fizikçilerin çoklu evren ve tekrar eden zaman düşüncelerine şaşırtıcı derecede benzer. Görünen o ki ister mitoloji, ister kutsal metinler, isterse halk efsaneleri. İnsanlık zamanı aşma fikrini her dönemde dile getirmiştir. Çünkü zaman yolculuğu yalnızca bilimsel bir merak değil, aynı zamanda varoluşun sınırlarını sorgulayan derin bir içsel arzudur. Zaman yolculuğu dediğimiz şey belki de hiç var olmayan bir kapıyı aramaya çalışmaktır. Çünkü bazı filozoflara göre geçmiş ve gelecek zaten aynı anda vardır. Buna blok evren anlayışı denir. Evren baştan sona yazılmış bir film şeridi gibidir. Biz sadece o film şeridinde kare kare ilerliyoruz. Ama eğer her şey önceden yazılmışsa özgür irade nerede başlar? Seçimlerimiz gerçekten bize mi aittir, yoksa biz yalnızca önceden çizilmiş yolu mu yaşıyoruz? Bazı düşünürlerse zamanı tamamen bir illüzyon olarak görür. Tıpkı rüyaların içinde yaşarken gerçeklikten habersiz olmamız gibi. Belki de yaşadığımız hayat sonsuz bir rüyanın yalnızca bir bölümüdür. Zaman yolculuğu arayışımız aslında tek bir soruya indirgenebilir. Biz mi zamanı yaşıyoruz, yoksa zaman mı bizi yaşıyor? Belki de biz zaman yolculuğunu ararken asıl gerçeği gözden kaçırıyoruz. Çünkü hepimiz zaten bir yolculuğun içindeyiz. Doğumdan ölüme, geçmişten geleceğe akan tek yönlü bir trenin yolcularıyız. Zaman belki de ne başı ne de sonu olan bir rüya. Ve biz bu rüyanın içinde gözlerimizi açıp kapatıyoruz. Bir gün uykudan uyanır gibi bu rüyanın bittiğini fark edebiliriz. Ya da belki de zaman hiç bitmez. Sadece şekil değiştirir.
Filozof Augustinus, geçmiş yoktur, gelecek yoktur, yalnızca şimdi vardır der. Ama şimdi dediğimiz an elimizden kayıp giden bir gölge gibidir. O halde biz hiçbir zaman gerçekten şimdi de değiliz. Sürekli geçmişin yankısı ve geleceğin hayali arasında savruluyoruz. Belki de zaman yolculuğu yapamıyoruz çünkü zaten zamanın içinde değil, zamanın ta kendisiyiz. Tıpkı bir nehirde akan suyun nehirden ayrı düşünülememesi gibi. Ve işte büyük soru, zaman yolculuğu gerçekten ulaşılacak bir hedef mi? Yoksa evrenin bize oynadığı en büyük illüzyon mu? Peki siz ne düşünüyorsunuz? Zaman yolculuğu bilimsel bir ihtimal mi? Yoksa insan zihninin yarattığı bir rüya mı?